Kançiçekleri dizisinin yıldızı Yağmur Yüksel'in 21 Eylül'de yayınlanacak tek gösterimlik Oscar'lık Sahneler projesinden bir yeni teaser daha yayınlandı. Okuma provası seçmeleri tarzındaki fragmanda, sahnenin diğer oyuncuları Lilya İrem Salman, Nazlı Çetin ve Zeynep Atılgan da yer aldı. Ayrıca da Yağmur Yüksel'le sahnede Kızılcık Şerbeti'nin Cemali Fırat Çelik, usta oyuncu Nevra Serezli ve şarkıcı İrem Derici de eşlik edecek. Yağmur Yüksel ayrıca Kançiçekleri dizisindeki partneri Barış Baktaş ve Mert Demirci'yi de davet etti. Barış Baktaş ve Mert Demirci yarın Yağmur Yüksel'in gösterisine katılacak. Oscar'lık sahneler yarın gösterime girecek.